Ne istiyorsun? Ne güzel sallanıyorsun sen ya. Ne istiyorsun aşkım?
Gökyüzüne sallanıyorum.
Gökyüzüne sallanıyorsun.
Hadi yeter.
Gökyüzü. Çok mu hızlı oldu?
Yeter sallanmayın. Kaykaya bineceğim.
Kaykaya mı bineceksin?
Evet.
Birazcık daha sallan ya.
Kaykaya bineceğim.
Tamam hadi in bakalım.
Hadi. Hadi.
Hadi in. Durdurdum.
Eh. Bu çocuklar mı alıyor bunları?
Ne yapıyor? Hadi çık bakalım.
Böyle çıkarım.
Oradan olmaz. Gel gel gel. Önden çık. Düz çık. Oradan olmaz anneciğim.
Ben kahramanım, kahramanım.
Gelir misin? Bak bak bak. Tırmandığı yere bak bak.
Bak, hiç çıkmıyor.
Oradan tırmanabilecek miydin ki sen?
Evet.
Nasıl? Düşersin. Hayır hayır yapma, düşersin. Hadi çık çık. Güzelce çık anneciğim hadi.
Yoruldum.
Yoruldun mu? Hangisinden kayacaksın? Sarıdan kay. Evet oradan. Gel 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 gel. Neredesin?
Buradayım.
Aa, kaymadın mı sen? <laughs> Beni mi kandırdın?
Anne terliğimi çıkarayım mı?
Beni mi kandırdın sen? Evet çıkar.
Terliğimi çıkarayım mı?
Çıkar.
Terliğimi çıkarayım mı?
Çıkar.
Niye?
Çıkar mı o zaman?
Çıkaracağım.
Ama yana cam batarsa? Böcek ısırırsa?
Giderim.
Ben karışmam.
Bak, iyi mi o zaman?
Geri giy evet. Hadi kayacaksın mı? Seni bekliyorum.
Kayacağım.
Hadi.
Buraya kayacağım bu sefer.
Dikkat et düşersin.
Hmm.
Hadi ama anneciğim seni bekliyorum bak.
Anamın yerinden düşerim.
Hadi kay hadi.
Anne, anne ayaktan yanıma geliyor. Lan yanıma dedim ben.
Hadi ama.
Ayaktan Anamın düştü.
Kaydık.